TODD KOHLHEPP yedi Mart bin dokuz yüz yetmiş birde Florida'da doğdu. Güney Carolina, Georgia'da büyüdü. Ebeveynleri o iki yaşındayken boşandı. Annesi velayetini aldıktan sonra ertesi yıl başka bir adamla evlendi. Daha sonra psikolojik raporlar Kohlhepp'in üvey babasıyla sağlıksız bir ilişki olduğunu ve genellikle sekiz yıldır görmediği biyolojik babasıyla birlikte yaşamak istediğini ortaya çıkardı. Kohlhepp'e sorunlu bir çocuk olarak tanı konuldu. Anaokulunda diğer çocuklara karşı saldırgan olduğu ve onların mallarını yok ettiği biliniyordu. dokuz yaşında danışmanlık almaya başladığında Kohlhepp patlayıcı ve cinsel içerikle meşgul olarak tanımlandı. Ayrıca hayvanlara işkence etmiş, havalı tabancayla bir köpeği vurmuş ve çamaşır suyunda bir Japon balığını öldürmüştü. Kohlhepp'in babası daha sonra oğlunun sahip olduğu tek duygunun öfke olduğunu söyledi. Kohlhepp diğer çocuklarla anlaşamaması nedeniyle Georgia Psikiyatri Hastanesi'ne yatarak üç buçuk ay geçirdi. Sonunda bin dokuz yüz seksen üçte Kohlhepp'in annesi ve üvey babası ayrıldıktan sonra biyolojik babasıyla birlikte Arizona'ya gönderildi. Babasının soyadını aldı ve bir dizi yerel işte çalışmaya başladı. Ayrıca babasının silah toplama hobisini miras aldı ve babası tarafından bir şeyleri havaya uçurmak ve bomba yapmayı öğrendi. Buna rağmen babasının kız arkadaşlarını istememesi nedeniyle ilişkileri kötüleşti ve Kohlhepp annesine geri dönmek istediğini dile getirdi. yirmi beş Kasım bin dokuz yüz seksen altıda on beş yaşındaki Kohlhepp, Arizona Tempe'de on dört yaşındaki bir kızı kaçırdı. Onu yirmi ikilik bir tabancayla tehdit etti, evine götürdü, ellerini bağladı, ağzını bantladı ve cinsel saldırıda bulundu. Daha sonra onun evine kadar yürüdü ve eğer olanları kimseye anlatırsa küçük kardeşlerini öldürmekle tehdit etti. Kohlhepp, adam kaçırma, cinsel saldırı ve çocuklara karşı tehlikeli bir suç işlemekle suçlandı. bin dokuz yüz seksen yedide adam kaçırma suçlamasını kabul etti. on beş yıl hapis cezasına çarptırıldı ve cinsel suçlu olarak kaydedildi. Mahkeme kayıtlarına göre Kohlhepp'e kişilik bozukluğu teşhisi kondu ve ortalama I Q'su yüz on sekizin üzerinde olduğu kaydedildi. Davadaki yargıç, Kohlhepp'in çok zeki olduğunu ve akademik olarak ilerlemesi gerektiğini, ancak davranışsal ve duygusal olarak tehlikeli olduğunu ve muhtemelen rehabilite edilemeyeceğini söyledi. Kohlhepp'in şartlı tahliye memuru mahkeme belgelerine benzer bir açıklama yazdı ve dünyanın ona bir şeyler borçlu olduğunu hissettiğini ekledi. Kohlhepp'in bu davadaki avukatı onu savunurken müvekkilin gelecekte başkalarına zarar vereceğine inanmadığını söylemeye devam etti. Tutukluğu sırasında Kohlhepp, başlangıçta bazı şiddet davranışları içeren ihlaller nedeniyle adı geçmişti. Ancak yirmi bir yaşına girdikten sonra başka hiçbir itaatsizlik kaydı yoktu. Ağustos iki bin birde Kohlhepp on dört yıl yattıktan sonra hapishaneden serbest bırakıldı ve annesinin yaşadığı Güney Carolina'ya taşındı. Hapis cezası sırasında Central Arizona College'e devam etti ve bilgisayar bilimleri alanında lisans derecesiyle mezun oldu. Ocak iki bin ikiden Kasım iki bin üçe kadar bir şirkette grafik tasarımcısı olarak çalıştı. iki bin üç yılında Greenville Teknik Koleji'nde okumaya başladı.
Kohlhepp, ertesi yıl Güney Carolina Upstate Üniversitesi'ne transfer oldu. İşletme yönetimi ve pazarlama bölümünden iki bin sekiz yılında lisans derecesiyle mezun oldu. Kohlhepp, cinsel suçlu olarak kayıtlı olmasına rağmen başvurusundaki ağır suçlama hakkında yalan söyledikten sonra otuz Haziran iki bin altıda emlak ruhsatı alabildi. Bundan yola çıkarak bünyesinde bir düzine temsilci bulunan bir firma kurdu. Firma tutuklanmasının ardından kapatıldı. Kohlhepp ayrıca özel bir pilot lisansı ve eyalet dışında çeşitli mülkler aldı. Evini Kohlhepp'e satan bir müşteri onun son derece cana yakın ve profesyonel olduğunu hatırladı. Ancak onun ateşli silahlar hakkında sık sık konuştuğunu ve konuşmaları sırasında bazen kurnazca cinsel imalar kullandığını söyledi. Kohlhepp'in çalışanlarından bir kadın onu öfkeli ve karşındakini küçümseyen biri olduğunu söyledi. Kohlhepp ile çalışan bir bankacı iş yerinde bile sık sık pornografik videolar izlediğini söyledi. Kohlhepp, Waffle House restoranına sık sık giderdi. Burada davranışları garsonları kızdırmıştı. Çünkü garsonlar çalışma arkadaşlarını Kohlhepp'in kurbanlarından biri olduğunu biliyorlardı. altı Kasım iki bin üçte bir müşteri motosiklet mağazasına girerken dört kişinin vurularak öldürüldüğünü gördü. Kurbanlarının sahibi Scott Ponder, servis müdürü Brian Kulas, tamircisi Chris Sherbet ve Ponder'ın annesi olan elli iki yaşındaki muhasebeci Beverly Guy'dı. Dördü birden çok kurşun yarası alarak ölmüştü. Kohlhepp, iki bin on altıdaki cinayetleri itiraf etmeden önce müfettişler silahlı saldırganın dükkana arkadan girip Şerbet'i çalışırken öldürdüğüne inanıyorlardı. Daha sonra Guy'ı galerinin ortasında, Lucas'ı ana kapıda ve Ponder'ı park yerinde öldürmüştü. Ponder'ın karısına göre Kohlhepp dükkana birkaç kez gelmiş, hoşnutsuz bir müşteriydi. Kohlhepp'in annesine göre orada bir motosikleti iade etmeye çalıştı. Ancak çalışanlar ona güldü, motosiklet için ödediği parayı iade etmedi ve sürmeyi bilmediği için onu utandırdılar dedi. otuz bir Ağustos iki bin on altıda otuz yaşındaki Kala Brown ve otuz iki yaşındaki erkek arkadaşı Charles David Carver, Kohlhepp'in mülküne gittiklerinde kayboldular. Carver daha sonra mülkte birden fazla silah sesiyle ölü bulundu. Brown ve Carver'ın ortadan kaybolmasının ardından Carver'ın Facebook hesabında paylaşılan ve olağan dışı içerikler başka birisi tarafından Facebook'un kontrolünü ele geçirdiği yönündeki spekülasyonlara yol açan gönderileri nedeniyle ilgi arttı. üç Kasım'da Brown yetkililer tarafından mülkün üzerindeki metal bir saklama kabının içinde duvara zincirlenmiş halde bulundu. Müfettişler çiftin bilinen son cep telefonu sinyallerini takip etmişti. Ardından konteynerin içinden gelen sesleri duydular. Kohlhepp'in mülkünde yapılan aramada Carver'ın çalılarla kaplı bir vadide bulunan aracı bulundu.
Brown, Carver'ın Kohlhepp tarafından vurulduğuna tanık olduğunu söyledi. Kohlhepp'in annesi, Kohlhepp Carver'dan hoşlanmadığı için öldürdüğünü iddia etti. Ayrıca Brown'a yanlış bir şeyler yapmadığı ve onu incitmek istemediği için esir tuttuğunu söyledi. Ancak Brown kurtarıldıktan hemen sonra polise Kohlhepp'in Carver'a kızdığı için öldürdüğünü söyledi. Esareti sırasında Brown defalarca cinsel saldırıya uğramıştı ve Kohlhepp diğer kurbanlarının mezarlarını göstermişti ve Brown'u kaçmaması için korkutmuştu. Kohlhepp yedi Kasım tarihinde tutuklanmasının ardından evinde iki ceset daha bulundu. Daha sonra yirmi iki Aralık iki bin on beşte kayıp oldukları bildirilen Spartanburg sakinleri yirmi dokuz yaşındaki karı koca ve yirmi altı yaşındaki Megan Like McGraw Cox olarak teşhis edildi. İddiaya göre Kohlhepp tarafından çalışmak üzere işe alınmışlardı. Onun evinde McGraw yirmi altı Aralık'ta başından vurularak öldürülürken Cozy bir hafta önce gövdesinden vurularak öldürülmüştü. İlçe adli tabibine göre geniş dövmelerinden teşhis edilmişlerdi. Kohlhepp, Brown'un kurtarılmasından kısa bir süre sonra tutuklandı. Daha sonra annesiyle konuşmak istedi. Annesinden ona bir fotoğraf vermesini ve bir arkadaşının çocuğunun kolej fonuna para transfer etmesini istedi ve bunun karşılığında cinayetleri itiraf etti. Annesiyle görüştüğü sırada cinayetlerini ve adam kaçırma olaylarını itiraf ettiğini bildirdi. Cinayetlerini itiraf ettiğinde kurbanların her birinin alnından bir kez vurduğunu söyledi. Bu soruşturma hiçbir zaman halka açıklanmadı. Kohlhepp'in evinde yapılan bir aramada dokuz milimlik tabancalar, yarı otomatik tüfekler dahil olmak üzere çok sayıda silah ortaya çıkarıldı. Kohlhepp'in bir ateşli silah satın almasına ilişkin geçmiş kontrolü olmadığından müfettişler Kohlhepp'in silahları büyük olasılıkla yasa dışı yollardan edindiğini söylediler. Kohlhepp'in tutuklanmasından kısa bir süre sonra Spartanburg ilçesindeki yetkililer Amazon nokta com parakende web sitesi ben olarak bilinen bir kullanıcı tarafından yazılmış asma kilitler, kürekler, şok tabancaları ve silah aksesuarları gibi çeşitli öğeler için görünüşte şaka gibi görünen bir dizi ürün incelemesi keşfetti. Tutuklanmasının ardından Kohlhepp, annesine söylenenlerin dışında birçok kurban olduğunu itiraf etti. Sorgulama sırasında Arizona'da bir kurbanı vurduğunu itiraf etti. on sekiz Kasım iki bin on altıda Temme Polis Departmanı'nın Kohlhepp'in itirafı ile ilgili soruşturma başlattığı ve son otuz yıldaki faili meçhul cinayetleri araştıracağını söyledi. Kohlhepp'in babasıyla birlikte yaşadığı bin dokuz yüz seksen üç ile bin dokuz yüz seksen altı yılları arasındaki davalara odaklanacaklarını söylediler. Ayrıca Kohlhepp'in adam kaçırma cezasını tamamladığı Ağustos iki bin bir ile Güney Carolina'ya geri döndüğünde Kasım iki bin bir yılları arasındaki araştırma yapılacağını da bildirdiler. yirmi beş Kasım iki bin on altıda Güney Carolina Greer'deki polis, Kohlhepp'i yerel Blue Ridge Tasarruf Bankası'nda iki bin üç yılında çözülmemiş bir banka soygunu ve üçlü cinayetle ilgilenen kişi olarak düşündüklerini söylediler. Bu işlediği suç diğer suçlarından arasında altı ay fark vardı. Bununla birlikte on altı Mayıs iki bin on sekiz itibariyle Kohlhepp ile cinayetler arasında kesin bir bağlantı kurulamamıştı. Kohlhepp davayla herhangi bir ilgisi olduğunu reddetmişti. Aralık iki bin on yedide Kohlhepp keşfedilmemiş daha fazla kurbanı olduğunu söyledi. Kohlhepp suçları ile ilgili olarak dört cinayet ve Brown'un kaçırılması ile ilgili olarak bir adam kaçırmakla suçlandı. Daha sonra Carver ve Kocis cinayetleri için üç ek cinayet, ayrıca bir şiddet suçunun işlenmesi sırasında bir adam kaçırma ve üç silah bulundurma suçuyla suçlandı. Kohlhepp'in bir sonraki duruşmasındaki avukatı duruşma hakkından feragat ettiğini on dokuz Ocak iki bin on yedide planlamıştı. W A T S tarafından hazırlanan bir rapora göre ateş açılan kurbanların akrabaları kendisine karşı haksız bir ölüm davası açtı. bir Aralık'ta Brown kendisi hakkında hukuk davası açtığını açıkladı. yirmi altı Mayıs iki bin on yedide Kohlhepp yedi cinayet, iki adam kaçırma, bir cinsel saldırı suçunu kabul etti ve kendisini ölüm cezasından kurtaran bir savunma pazarlığında şartlı tahliye olmaksızın yedi müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Savunma cezasını verirken başka kurban olmadığına dair yemin etse de Kohlhepp o zamandan beri en az iki cinayet daha işlediğini itiraf etti. Ağustos iki bin on sekiz itibariyle yetkililere ayrıntı vermedi. Kohlhepp şu anda Brant River Islah Kurumu'nda tutuklu. Ağustos iki bin yirmide Kohlhepp'in bazı eşyaları müzayedeye gitti ve gelirler kurbanların ailelerine bağışlandı. Peki sizler Kohlhepp hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı ve diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.